Evet, Beşiktaş adına sonunda sevindirici bir maç skoruyla karşınızdayız. 2-0'lık galibiyet ve oynanan pozitif futbol tabii ki futbol severleri, Beşiktaşları hepimizi sevindirdi. Evet, maçtan sonra Jota ilk 11'de oynayınca hani benim geçen gün yaptığım bir tweet'e gönderme yapan birçok taraftar oldu. Onu retweetleyen arkadaşlar oldu sağ olsunlar. Aslında ben de burada çok da bir şey söylemedim yani. Hani Beşiktaş'ta kanat problemi var. Kanat olarak alınan bir oyuncu ve performansı iyi. İşte bir dönem önce yaptığı gol asist katkısı ortada. Oyuna girince yaptığı şey ortada. O yüzden hani Jota denenebilir dedim. Denendi ve başarılı da oldu. Yani bu hani çok da büyük bir şey söylemedim açıkçası. Burada şimdi bazı taraftarlarla da bana cevap verenlerle de aramızda şöyle bir yanlış oluşuyor. Şimdi bunlar sanıyorlar ki ben bu alınan bütün oyunculara kefilim de sanki oyuncuları övüyorum. Ve bana devamlı oyuncuları kötüleyen, mesela ben hani diyorum ya işte Jota oynamalı diyorum. Şimdi bakın Jota şeyin 500 küsür bin görülen bir tweet altında en az 15 tane Jota topçu değil, Jota ya kardeşim Jota iyidir kötüdür. Eldekilerin içinde ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani mesela diyorum ya ben olsam Jurasek'i oynatırdım. Jurasek topçu değil, futbolcu değil. Ya futbolcu değil veya futbolcu ya da iyi veya kötü. Ben de diyorum ki bu adam elindeki Rıdvan'dan daha iyi diyorum size mesela. Benim anlatmak istediğim nokta bu. Jurasek, ben olsam Jurasek'i transfer eder miydim? Etmez miydim? Onu konuşmuyorum ben size. Şu andaki takımdan bahsediyorum. Şu andaki takımda diyorum ki mesela Abraham iyi. Abraham'ı oynatın diyorum. Bu kadar. Benim söylediğim bu. Yani El Bilal de iyi futbolcu zaten. Ben El Bilal'de niye mesela atıyorum dün ben demedim ki kimseye aa niye Abraham'ı oynatmadın da El Bilal'i oynattın. Çünkü birbirine denk oyuncular. Biri Atalanta'dan geldi, biri Roma'dan geldi. Hemen hemen seviyeleri de aynı seviyede. Sergen Hoca ister Abraham'la başlar, ister El Bilal'le başlar. Onun tercihi. Ben ona karışmam ama ben diyorum ki yani solda da bir Jota varsa Jota oynamalı diyorum. Yani burada işte bu oyuncu tercihlerini benim hocaları eleştirirken söylediğim hep şu. Elindeki kadroyu nasıl kullanıyorsun? Mesela ben ne dedim en son yaptığım şeyde, yorumda? Ben olsam Emirhan'la Paulista yerine Calo'yla Udoka'yı oynatırım dedim. Yani ben öyle derim ama mesela dediğim gibi zaten Paulista hayatta oynatmam. Bunun devamını söylüyorum. Hani burada Sergen Hoca oynatıyor. Kendi bilir. Zamanla da bu dönecektir bu yanlışından. Geçen biri yazmış abi senin kadroyu geri dörtlü dışında kurmaya başladı diye. Yavaştan kuracaklar da doğruyu bulmak <laughs> istiyorlarsa tabii ki. Burada Uduokhai ile Emirhan arasında çok şey değilim. Hani hayır kardeşim Emirhan oynamaz. Zaten yorumda da söyledim size. Emirhan her zaman kadroda faydalı bir oyuncu. İlk 11'de de zaman zaman oynayabilir ama ben ilk etapta tercih etmem diyorum. Ben olsam öyle oynarım diyorum. Ha, öyle oynamıyorsa da çok şey yapmam ama Paulista konusunda ısrarcıyım. Paulista yürüyecek hali kalmamış. Hiçbir şekilde Beşiktaş'ın kadrosunda oynama ihtimali bana göre yok. Yani 35 yaşındaki Gray ne hallere getirdi gördüğünüz Beşiktaş defansını. Ya. Vuramadı, adamın gücü olmadığı için topa vuramadı sonlarda yani. Onları da kaçırmayın gözden. Hep diyorum böyle bir maç kazanılıyor bir anda her şey güzel. Ya kardeşim lig sonuncusunu yendin eyvallah tamam.
Yendin. Pozisyonlar da buldun. İyi yendin ama onlar da buldu bir şeyler. Bulmadı değil. Adamın gücü yok. Öyle bir takım yok çünkü zaten karşıda. Bir kaleci vardı adamlarda asbelkader. Onunla işte direnmeye çalıştılar. O yüzden hani böyle her alınan sonuçtan sonra da süperiz. İşte hani işte görün Beşiktaş düşmanlarını da yendik falan filan değil yani. Öyle bir dünya yok. Ha bilemem tabii Beşiktaş düşmanı da kim. Çünkü hakikaten bu sosyal medyada da ciddi yapılanmalar var. Birileri bunları yönetiyor mu, yönetmiyor mu? Çünkü ben de bunu çok yaşadım. Hasan Arat'ı eleştiriyorum. Onlarca mail yağıyor. Serdar Adalı'yı eleştiriyorum. Onlarca mail yağıyor. Bilemem ben kim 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 şeyde. Hani burada Sergen Hoca için de geçerli. Sen bir anda bir maç kazanıp devamlı o Beşiktaş düşmanı, bu Beşiktaş düşmanı ha varsa da bilemem tabii canım, dediğim gibi yani bu başka bir dünya yani. O kadar ben kulüplerin içerisine hakim olan bir adam da değilim. Ben dışarıdan gördüğümü yorumluyorum. Elim dilim döndüğünce de doğruları söylemeye çalışıyorum. En azından forvet hattı bir şekilde artık oturuyor yani. O sistem yavaş yavaş düzelecek. Ben tekrar şunu da vurgulayayım. Mesela maç içerisinde Rashica oyuna girdi değil mi? Sağdan bindirmeler yapmaya çalıştı elinden geldiğince. Rashica sağ ayaklı bir oyuncu biliyorsunuz. Yani demek ki sağ ayaklı oyuncu da sağda oynayabiliyor. Yani şuradan vurgulamak istediğim şu. Zaman zaman Cengiz'i sola da alabilirsiniz. Bakın bir deneyin. Cengiz'in solda daha verimli olduğunu da göreceksiniz. Bunu da ben de ufak bir gene bir hatırlatma diyelim. Yani sağ ayaklı oyuncu sağda oynar, sol ayaklı oyuncu solda oynar. Zaten aslında doğası budur bunların. Siz bunları tercih olarak bu adamların işte mesela Jota'nın girdiği gibi içeri girip sağ ayağıyla şut çekme yeteneği varsa, mesela attığı goldeki şuta dikkat ettiniz mi? Çok sert. Kaleci hiçbir şey yapamadı yani. Ha, böyle yeteneği olan oyuncuları ters ayaklarda da değerlendirebilirsiniz diye zaman zaman söylüyorum. Sonuç olarak Beşiktaş'ın ön tarafı fena değil. Arkada da sıkıntılar bence devam ediyor. Burayı henüz çözemedi hoca. Mesela ben Gökhan'ı izlerken şunu düşündüm. Hani Gökhan şu anda herhalde hayatta en sevdiği insan Segen Yalçın olabilir. Hani 30 küsur yaşına gelmiş bir oyuncu hayatında herhalde son döneminde Beşiktaş'ta oynama ihtimalinin olduğunu herhalde rüyasında bile görmüyordu bence. Ama işte bir şekilde Beşiktaş'ta oynuyor. O yüzden herhalde Sergen Hoca'yı çok seviyordur diye düşünüyorum. Arka dörtlü dediğim gibi sorunlu. Onun değişmesi lazım. İşte görelim bakalım. Yani kaleciler için de söyledim ama tekrar söylüyorum. Ocak'ta da hani gene son Sergen Hoca'nın açıklamalarında işte 4 oyuncu mu 5 oyuncu mu, işte bu biraz sıkıntılı. Çünkü neden sıkıntılı? Hani Ocak'ta kimse iyi oyuncusunu vermiyor ya, sorunlu oyuncular geliyor. İşte bu riske girebilecek misiniz? Hani işte Fenerbahçe'den Cengiz'i aldınız, sorunluydu orada, sorun yaşıyordu. Alınır mı? Ama duyuyorum işte yok Djiku, yok bilmem ne. Yani ya bir Fenerbahçe'den de bir kopun Allah aşkına ya. Ya Fenerbahçe'nin kendisine faydası olsaydı oyunculara şampiyon olurdu zaten. Bir Fener'in oynatmadıklarını bir unutun ya. Yani Beşiktaş'ın görevi Fenerbahçe oynatmadıklarını mı almak yani? Oradan bir kopun. O taraf diğer taraflardan ya birilerini alıyorsunuz alın bakalım göreceğiz yani. Dediğim gibi Ben alınan transferlerde çok şey yapmak, yani bir çaba var transferlerde. Mesela işte dediğim gibi Abraham bana göre iyi bir transfer. Çok bir büyük performans gösteriyor. Göstermiyor belki çok büyük performans ama daha 5 gol atmış adam yani. Atabilir, daha da fazla atabilir. Bir görelim bakalım yani. Çalışkan, istekli. İşte Jota'yı gördük. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çerni fena değil. Yani işte Ndidi bir şekilde hani bir mücadeleci. Orkun zaten yıldızın şu anda. Onu konuşmaya gerek yok. Hakikaten dün de istekliydi, arzuluydu. Burada şimdi Beşiktaş'ın şu anda bir şeyler oturtuyorlar. Ama esas sıkıntı tabii ki Rafa Silva. Yani bunun bir çözüme ulaşması lazım. Çünkü Beşiktaş'ın alacağı her kötü sonuçta bir Rafa Silva gündeme gelecek. Maalesef ocağa kadar da bu konuşulacak. Yani Beşiktaş'ın burada yapması gereken tek şey var. Bir şekilde anlaşıp bir yerlerle. Şimdi bir başkanın ağzından bir 9 çıkmış gördüm. Onların ağzından 3 çıkmıştı. 9, 3, 10. İşte bu civarlarda bir rakama yani Rafa Silva'yı bence artık satmak yani. Bu belli ki Beşiktaş'ta, Rafa'dan Beşiktaş'a hayır gelmeyecek. Zaten şöyle bir şey var. Bence Rafa önemli bir yıldız. Ya kazanılmalıydı. Artık koptu iş. Yani kopmuş bu saatten sonra hani bu iş dikiş tutmaz yani. Çok net bir şekilde gözüküyor. Sergen Hoca'nın açıklamasında da gördük. İşte adam orada kendi başı idman yapıyor. Oynamak istemiyor. İsterse gelsin kapımız açık. O da doğru değil ki. Niye kapın açık abi? Seni istemeyen kafama göre çıkmam diyorsa adam kapın açık olmasın yani. Bekle dersin ki beklesin bakalım şu anda bu disiplinsizliğin karşılığını çekiyor, çalışacak. Kadroyu alır mıyız almaz mıyız? Performansından sonra göreceğiz falan gibi bir şey de denebilir. Yani hani burada hani her şey sanki Rafa'nın elindeymiş gibi. Rafa mesela sakat mıydı değil miydi mesela? Şu geçen birinin bir yorumunu duydum. Birisi birkaç yorumcuda da duydum galiba. Doğru söylüyorlar. Bence bir Rafa da bir basın açıklaması yapsın ya. Bir görelim bakalım. Senin olayın ne kardeşim? Yani hakikaten sen Beşiktaş'tan tamamen koptun mu? Yani sezon başı mı ayrılmak istiyordun? Sergen yüzünden mi ayrılıyorsun? Bir bilelim yani. Yani o yüzden hani bilelim, ona göre şey yapalım. Beşiktaş'ta sonuçta bakın ben şöyle bir şey anımı anlatayım size. Tabii hiç konumuzla belki alakası yok ama aslında alakası var. Mustafa Özkan vardı. Ben çok, böyle Ümit Milli Takım'da oynuyordu. Çok da beğeniyordum Mustafa Özkan'ı. Bir şekilde Rasim Hoca Mustafa'yı yolladı. Ama o sırada da Beşiktaş'ın da işleri iyi gitmiyordu. Dedim ki ben Mustafa'ya. Bak oğlum dedim. Kocaeli Tayfur'la takas oldu galiba. Gitme dedim. Gitme bak sen de iyi futbolcusun. Under 21 falan oynuyor yani o zaman. Almanya kökenli, güçlü falan bir oyuncu. İyi futbolcu dedim. Hoca ile dedim aran olabilir, kiralık git dedim. Kiralık git dedim. Bak hocanın ne olacağı belli değil dedim daha. Hoca gidebilir dedim. Ya inanın 3-5 hafta sonra hoca gitti. Sonra Toşak geldi. Hazırlık maçında görüp bana bu çocuğu alın demiş ki Beşiktaş'ın gönderdiği adam Mustafa. Yani bu tip şeyler futbolda var. Ha burada şunu vurgulamaya çalışıyorum. Ben olsam Rafa Silva'yı Rafa Silva ipleri koparmadıysa hakikaten ya da Sergen Yalçın yüzünden gidiyorsa hakikaten o zaman kiralık gönderirim. Kiralık gönderirim, sonrasına bakarım. Ama adam diyorsa ki kardeşim yok ben işte yok şampiyon olamadınız, hayallerim yıkıldı. Şu zaten git kardeşim sen zaten o zaman seni hani Beşiktaş'tan dediğim gibi iyi futbolcu olabilirsin ama ne oldu, şampiyon mu yaptın Beşiktaş'ı? Geldiğinden beri sen de bir şey yapamadın sonuçta. İyi futbolculuğunu artık git başka takımda oyna. Ama bir şekilde de Beşiktaş'a kazandır. Yani dediğim gibi 10 milyon, 20 milyon ben olsam o fiyatlardan açarım kapıyı. Beşiktaş yani sonuçta bu çocuk hala 3-4 sene top oynayacak yıldız futbolcu. O yüzden öyle adamı da direkt işte Beşiktaş'ın en büyük sorunu o ya, hep söylüyorum. Hep adamları kovuyorsunuz. O gitsin, bu gitsin. Adamlar hepsi bir şekilde milli takımlarında oynuyor oyuncular. Yani almışsınız bir şekilde adamı çöp edip yolluyorsunuz, gönderiyorsunuz yani. O yüzden Rafa'yı da yani inşallah bedavadan falan yollamazsınız. Yani hani bir para kazanın da diyelim de Beşiktaş'ta birinden para kazandı. Yani böyle bir yıldız futbolcuyu inşallah bedava yollamazsınız. Ben şunu söylüyorum. Hakikaten başkanın arada söylediği laflardan biri doğru. Ha, ben Beşiktaş yöneticisi olsam bugün, sırf Sergen olayı değilse, gerçekten Beşiktaş'la ilgili bir sıkıntısı varsa Rafa Silva'nın, tamam kardeşim getir parayı 20 milyonu git derim. Gerekirse hakikaten o 9 milyonu yakarım. Zaten yaktınız dünyanın parasını. Bir de 9 bunun için yakın. Namınız yürüsün. Çalıştırın adamı başka bir yerde. En azından karşılığını getirmiyorsa da 1,5 sene oynasın. Ama Sergen Yalçın yüzünden gidiyorsa ben olsam vallahi Ocak'ta kiralarım. Önümüzdeki sene çünkü neyin olacağı belli değil. Belli de olmaz. O yüzden tutarım adamı, önümüzdeki bir sene daha oynatırım. İşte bunlar artık yöneticilik burada. O kadar da dediğim içinde bilemiyorum. Ben ne Sergen'le konuştum, ne başkanla konuştum, ne Rafa Silva ile konuştum. Ben dışarıdan gördüğümü yorumluyorum sadece. Beşiktaş'ın şu andaki en büyük sorunu Rafa Silva olayı. Umarım Beşiktaş'ın menfaatleri doğrultusunda olay çözülür. Ama hakikaten de eğer olur da böyle çok ucuz rakamlara Rafa'yı gönderip bir şey yaparlarsa pat diye Galatasaray Galatasaray'a dönmesin yani. Hani onu da bilemem. Yani çünkü Galatasaray'daki tek eksik. Hani hep övüyorum Galatasaray'ı ama bir türlü bu 10 numara olayını çözemediler. Galatasaray'ın en büyük eksiği bence. Orada bir 10 numara eksiği var. Valla pat diye bir anda Rafa'yı orada görürsek de şaşırmayalım yani. Neyse bilemem. Onu dediğim ya Beşiktaşlar yöneticiler düşünecek. Umarım dediğim gibi Beşiktaş'ın menfaati doğrultusunda doğru karar verirler. Neler olacağını da göreceğiz. Evet şu anda bakalım bundan sonraki maçlar ne olacak? Hala Beşiktaş şu anda vay be diyeceğimiz bir Beşiktaş tabii ki yok ama Sergen Hoca'nın da işte Jota'yı kazanmaya çalışması, Cerny'de en azından Cerny'ye özgüvenini vermesi, işte Ndidi Orkun ikilisinin göbeğe oturması. Bakın bunu söylüyorum. Şimdi Beşiktaş'ta tartışmasız bir ikili var. Orkun, Ndidi şu andaki kadrodaki en iyi ikili. Hani iki gün sonra da bozulur mu onu da bilmem de şu andaki ikili. O yüzden burada Cerny'yi 10 numarada oynatabilirsiniz. Cerny'yi Kanatlara çekebilirsiniz. Jota kısa forvet oynama özelliği var. Tabii Rafa Silva'nın dönmediğini söyleyerek. Çünkü Rafa Silva da burada zaten tartışmasız bence orada oynayacak oyuncu. Hem 10 numara oynar hem santrfor, kısa santrfor oynayabilir. El Bilal Abraham ikilisi de oynayabilir. İyi kanatları kullanırsanız. Ama biraz futbolun detayına giriyorum ama anlayanlar için söylüyorum. Şimdi çift forvet oynadığınız zaman mesela diyorlar ya El Bilal pek etkili olamadı Karagümrük maçında. Peki niye etkili olamadığını söyleyen var mı? Yani bana bir söyleyin. Niye El Bilal sizce niye etkili olamadı? Peki ben size söyleyeyim mi niye etkili olamadı? Çünkü iki oyuncunuz Jota ve Cengiz inside forward dediğimiz topla içeri kat edip ceza sahasına yaklaşıp şut çekecek adamlar. Yani bunların birinci görevi zaten ve mantaliteleri El Bilal'e pas vermek ya da orta yapmak değil ki. Bunların inside forward adı üstünde bunlar girip gol atmak istiyor. Jota yaptı. O yüzden de adamlara top taşımazsan El Bilal'e, El Bilal de etkili olamaz. Bu kadar basit. Yani hele özellikle çift santrfor falan oynadığınız zaman iki kanat oyuncusu inside forward olmaz. Onlar winger olur. Winger olur ki sıfıra gitsinler, orta yapsınlar. İki tane senin zaten santrforun var. Forvetin var iki tane. İki tane daha gerek yok orada. Dört oyuncuyu ortada sıkıştırmayacaksın. Ya bunlar çok ince konular tabii. Yani böyle bizim gibi biraz böyle işin hastası olan insanların anlayacağı şeyler. Anlayanlarla zaten çok keyifli bunların karşılıklı sohbetlerini yapıyoruz. Anlamayanlar da çok zorlamasın zaten. Beni zaten o zaman takip etmesinler onlarla. Zaten hep başka boyutlarda oluyoruz. Evet, durum bu. Beşiktaş'a bakalım, başarılar dileyelim. Neler olacağını görelim. Ondan sonra yine önümüzdeki günlerde de gelişmeler üzerine yorumlarla karşınızda olalım. Sevgiler.